Merhaba arkadaşlar. Şu arkada görmüş olduğunuz Ren Nehri Frankfurt'un içerisinden doğru geçerekten doğu batı şeklinde uzanmaktadır. Ren Nehri'nin içerisindeki bulunan bu asma kilitli köprü İkinci Dünya Savaşı'nda bombalanarak kullanılmaz hale getirilmiş. Daha sonradan onarılmış ilk iş olarak savaştan sonra yaya geçidi olarak düzenlenmiş. Trafiğe kapalı. Ren Nehri içerisinde gemiler, tur tekneleri devam ediyor, çalışıyor. Yani yılın her günü, her gün, her ayı açıktır. Yazın burası muhteşem oluyor ve çevresi özellikle de mesire alanı olarak kullanılmaktadır. Neresi burası? Burası Frankfurt, Almanya. Frankfurt, şöyle yaklaşayım. Almanyanın beşinci büyük kenti, sanayi ve ticaret olaraktan en önemli şehirlerden bir tanesi. Aynı zamanda da finans merkezi. Dünyadaki birçok bankanın burada temsilcilikleri vardır. Frankfurt'u gezmeye bu şekilde devam ediyoruz. Çok yoğun bir kalabalık var. Bak karşıda da bayan tur rehberi anlatıyor. Frankfurt'taki gezilecek en güzel, en baba yerlerden bir tanesi burası. Oo, muhteşem. Muhteşem yerlerden bir tanesi. Olağanüstü. Yılbaşı için yapılmış, kutlama için yapılmış canlı ağaç kesilmiş buraya kutlama için bir tanesi getirilmiş.
A little fitness center that I can that I can you know get get some exercise in. Um, yes.
İşte size Römer Meydanı'nın tam merkezi. Yani tarihi evler. Frankfurt Almanyanın beşinci büyük kenti. Ekonomik olarak da Almanyanın en önde gelen şehirlerden bir tanesi. Çok sayıda da Türk yaşıyor burada.
Frankfurt bankaların yaklaşık yüz on dokuz tane bankanın merkezi, Türk bankaları da burada çoğunlukta. İsimlerini vermiyoruz. Türk mahallesinde, Türk caddesinde de var. Dünyadaki bütün bankaların birer tane temsilcilik olarak merkezi burası. Frankfurt bankaların merkezi olarak biliniyor ve e, binaları da yüksek olduğu için Amerika'daki Manhattan'ı andırıyor. Harika bir yer demiştim. Çok güzel. Burası henüz şu anda faaliyette değil ama faaliyete geçtiğinde akşamları ee, burada bir şey gözüme çarptı. Yani söylemek istemiyorum. Ne olduğunu biliyorsunuz. Maxo, Gustav Maxo yazdı. I T K. Herkes fotoğraf çektiriyor burada. Herkes film, fotoğraf ve Alman dizilerinin de bazılarının burada söylendiği, e, çekildiği söyleniyor. Çatıda bak bir tanesi çıkmış. İnemiyor. İstanbul Pendik'te olsa var ya, onu anında indirirler. İndirirler yani, indirirler bir şekilde. Glühwein, sıcak şarap yapılan yer. Bak orada kızak var tam arkamda. O kızak Noel Baba'nın kızağı. Almanya'da Alman bulamazsın gibi bir şey. Gördüğün gibi Araplar da çok. Çünkü göç ülkesi burası. Hangi tarafı çevirsem sağımdan solumdan gidenler var. Ee, şurada henüz faaliyete geçmemiş. Çalışmalar devam ediyor. Umarım yapıldığında gayet güzel bir şeyler olur. Bizler de görürüz bunları. Noel Baba'nın çuvalı burada. Arkamda. Ee, güzel, hoş, beğendim. Orada demirden kızağı var. Nerede? Tam şurada. Ama ondan hariç bu daha güzel arkamda. Bak. Noel Baba'nın kardan kızağı. Hadi bir resim alayım şunu.
Güzel. Şunu da görelim. Bir kızak da burada var. Şimdi buralarda oturup içiyorlar, yiyorlar. Neyse arkadaşlar. Yapılsın, göreceğiz. Daha güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum. Ee, tam arkamda da şurada asma kilitli köprü var. İnsanların yüzünü çekmeyeyim diye sağa sola kaçıyorum ama onlar hiç benden kaçmıyorlar. Neyse. Evet, takipte kalın. Videoların devamı gelecek. Hadi bakalım. Weihnachtsmarkt Market'in iki bin yirmi beş yılı hazırlıkları. Paketler çatıya çıkmış. Zam paketleri arkadaşlar. Zam paketleri çatıya çıkmış. Bunlar da geçen seneden kalma. Bak belli ağacından kızak. Noel Baba'nın kızağı. Üzerine oturuyorsunuz. Piknik yapıyorsunuz. Bu da asma kilitli köprü. Frankfurt. Şöyle dokunacaksın, dokunacaksın. Bir malı alırken dokunacaksın. Tadına varacaksın. Ah. Güzel bir Frankfurt gününden hepinize selamlar, saygılar. Frankfurt'un güzelliklerini sizlerle birlikte gezmeye devam edeceğiz. Ee, videoları arka arkaya göndereceğim. Sizler de takipte kalın, izlemede kalın. Frankfurt Almanya'nın beşinci büyük kenti, finans merkezi. Aynı zamanda da bak şurada büyük büyük binalar arkada kısmen de görüyorsunuz. Bu binalar tıpkı Manhattan, Amerika'daki Manhattan'ı canlandırmakta. Ve sağım solum asma kilitlerden dolayı köprüdeki ağırlığı görüyorsunuz muhtemelen. Çok sayıda yabancı var. Çok sayıda, aşırı şekilde yabancı var. Zannedersem Almanlar piyasada yok. Takipte kalın, devamı geliyor. Bunlar da devriye ekipleri amirliği. Artık bunların hangi babası varsa. Ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Asma kilitli köprü. Bunlara nasıl çıktınız siz? Nasıl taktınız arkadaşlar ya? Ne yediniz, ne içtiniz bu şekilde yaptınız ya?
İşte kartpostallara konu olan, filmlere, dizilere konu olan muhteşem Alman evleri. Yani Frankfurt'un evleri. Tamamını şu şekilde gösterirsem size. Kendim ekrandan çıkayım ve size daha iyi şekilde göstereyim. Dediğim gibi Noel kutlamaları olduğu için evlerin birçoğu bu kutlamaların altında kalmış yani. Arkadaşlar Frankfurt'taki bu tarihi Frankfurt evlerinin olduğu yer hemen şu arası Römer Meydanı denilen yer. Sık sık da konuşmalarımın arasında gösteriyorum size, anlatıyorum. Ee, şehri bir uçtan bir uca kesen on bir numaralı tramvayla buraya gelebiliyorsunuz. on bir numaralı tramvayla. Ve aynı zamanda on iki numaralı tramvayla geçiyor. Şu gördüğünüz gibi bu da on iki numaralı tramvay. Aa, Römer Meydanı dedik. on iki numara. Şöyle diyeyim tekrardan. Arkaya doğru giriş var. Burası iki bin yirmi beş yılına ait. iki bin yirmi beş yılına ait Noel kutlamalarının yapılacak olduğu yerlerden bir tanesi. Gidelim. Hadi gidelim oraya doğru da. Oradan da çekim yapalım. Römer Meydanı'na giderken yol üzerinde. Hemen bak karşısı kahverengi uzun, e, uzun direk, uzun kule Römer Meydanı'nın olduğu yer. Giderken bu şekilde gayet güzel etkinlik için hazırlanmış ancak henüz daha faaliyete geçmemiş, e, yapıları görüyorsunuz. Bu Alman şair, Alman yazar, bilim adamı, yani sanatçı, sanat adamı Goethe'nin evinin olduğu yerdeyim. Arkamdaki şu ev Goethe'nin evi, burası da Goethe'nin evi, Goethe evi diye geçiyor. Ee, bir bakayım şöyle. İçerisine girebilecek miyim? Goethe House. Hadi bir deneyelim bakalım.
Goethe'nin evinin bahçesi de burası, çıkış kapısı. Müze olarak kullanılıyor. Ee, müzede ücretli. Dünyada geçerli olan Alman dilinin sertifikasının belgesini almak için Goethe sınavına giriyorsunuz işte. Alman şairinin Goethe'nin olduğu yer. Bahçesi. Biraz renk olarak da değişmiş. Neyse tamam, görüşürüz. Goethe'nin evinin çıkış kapısı oldu. İnsanlar ziyaret etmişler, çıkıyorlar. Söylediğim gibi Alman şair, yazar Goethe. Goethe'nin evinin bahçesi. Hmm. Biletli galiba ama bakayım ben. Frankfurt'un yine önemli simgelerinden bir tanesi Churchill, Saint Pauli Church Kilisesi. Hemen yanında da bak lokma diyor. Lokma döküm faaliyete geçmemiş çünkü yılbaşı hazırlıkları yani Weihnachtsmarkt hazırlıkları devam ediyor. Ayın yirmi beşinde açılıyor Fransa şey Frankfurt'ta. O saate kadar süslemeler devam ediyor. Burada görebiliyoruz. Yani yol boyunca Tarih Müzesi, Nikola Kilisesi, Römerberg Meydanı, Paul Platz Meydanı'ndan sonra bu Neu Köprü'den karşıya geçiyoruz. Hauptwache yol boyunca devam ediyor. Pekala içeri girip bir bakmakta fayda var. Şöyle bir girip bakacağım. Kilise, kilise. Bir bakayım şöyle bak. Hadi sizler için kiliseye de giriyorum Almanya'da.
İçeride ağır bir mum kokusu var. Burada mum alıp şey yapabiliyorsunuz. Dilek, dilek tutabiliyorsunuz. Bir tane de çeşme var. Kilise bu şekilde arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum. Öyle yüksek sesle konuşanlar yok. Her insanın, her ırktakilerin kendine göre bir inançları var. Burada oturuyorlar. Okul sırası gibi. Hadi çıkalım bakalım. Bir tane dua eden var orada kendince. Kutsal suları. Evet, çıkıyoruz. Ağaç. Ufaktan kilisenin içerisini de sizlere gösterdim. Söylediğim gibi yapım aşamasında iki bin yirmi beş yılının Weihnacht çalışmaları devam ediyor. Tramvay Türk Caddesi Frankfurt polisler doğru uygulama yapıyor. Bir aracı durdurmuşlar. Sol tarafta da yirmi üç yirmi dört Kasım Cumartesi Pazar'a ait gazete Türk Gazetesi. Checkpoint. Orada da polisler. Neresi dedik? Türk Caddesi. Atan. Şu karşıda da merkez cami var. D I T İB'e ait. Şimdi sıra sıra bir, iki, üç, dört, beş adet berber dükkanı var. Demek ki Almanya'da bu berberler ve dönerciler çok kazanıyorlar. Ah. Yani Hadi görüşürüz. Takipte kalın. Tek tip şey giyinmişler yani hepsi de anlaşılıyor ki Eintracht Frankfurt'un bugün maçı vardı. Maç dolayısıyla ee, siyah beyaz formalar var. Frankfurt Hauptbahnhof'un içerisi arkadaşlar. Büyük bir tren istasyonu. Kemerli bir giriş cadde, girişi var. Commerzbank diyor. Bankanın da şey reklamı var. Yılbaşı dolayısıyla süslemeler her yerde. Her yerde. Ondan sonra ve son tren gidene kadar veya son tren gelene kadar bu şekilde. Şöyle aralara doğru bir gidelim bakalım. Bunlar Almanların hızlı treni. I C E dediklerimiz yani. I C E dedikleri. Büyük devasa bir tren istasyonu. Ee, çok sayıda da güvenlik görevlisi Sicherheit diye. Bak şu arkadaki kırmızı Deutsche Bahn, Regio Bahn. Bunlar da kırk dokuz euroluk biletler geçiyor. Bak şu biletler geçiyor ancak bunda geçmiyor. Sakata gelmeyin. Frankfurt Hauptbahnhof'un bir de değişik yönden doğru size göstereyim. Geldi çöpe baktı gitti. Yani şişe toplayanlar da var burada. Bunlar hayatın olağan akışı içerisinde olan şeyler. Şimdi bu beyaz tren arkamdaki gördüğünüz Almanların hızlı treni, I C E dedikleri tren. Bu trenlerden ee, şey geçmiyor. kırk dokuz euroluk biletler geçmiyor. Neredeyiz? Hop dönüyoruz. E işte buradayız. Ama ters de çıkabilir. Tabii ters çıkabilir. Hessen eyaletinin başkenti Frankfurt. Bak şuradaki şu kırmızı trenlere binerseniz kırk dokuz euroluk e, biletler geçerli. Tüm Almanya içerisinde geçerli. Bazı e, Almanya'nın dışındaki şehirlere de gidiyor. Mesela İsviçre Basel'e, Fransa Salzburg'a gibi gibi. Deutsche Bahn'ın sayfasından görüp buna göre binebilirsiniz. Şu anda gelen ya da giden. Frankfurt tren istasyonu Hauptbahnhof büyük tren istasyonu içerisinde zaten. Çatısı aynı bu şekilde giriş ana e, kubbeye göre yapılmış. Son durak. Bitti. Finish. Frankfurt'taki bitiş. Geldiğinizde veya gelirseniz bu üstte mavi e, numaraları takip ediyorsunuz. Peron peron. Ve ayrıca ayrıca binecek olduğunuz tren şu an bulunduğum yer on bin, e, on dört nolu fakat A, B, C diye gidiyor oraya doğru. Onlara dikkat edin. Uzun bir yer, evet burada beklersin ama A, B ise senin tren C, D, D'dir, daha ileriye gideceksin. Bu şekilde. Bu sarı yıldızlı ortasındaki E harfi. Yani Avrupa, Avrupa, Euro ne derseniz deyin. Arkası da tıpkı Manhattan gibi. Yüksek binaların olduğu yer, kıymetli borsaların başkenti işte burada. Arkadaki binalarda Avrupa'daki finans merkezinin yeri. Ve burada ayrıca dünyadaki birçok bankanın temsilciliği de burada bulunmakta. Neresi bura? Fransa değil, Frankfurt. Bakın hemen yanında da opera binası var. Frankfurt yazıyor üzerinde. Burada da Hessen eyaletindeki polislerin bekleme noktası. Yazın çok güzel oluyor burası. Daha önce bir kez gelmiştim. Şu yeşillik, ağaçlık, muhteşem bir manzara var. Hadi farklı noktalara gidelim. Yeter burada bugünlük.